Bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Şimdi yirmi üç Nisan'la alakalı bir yarışma yapacağız. Bakalım doğru camı bulabilecek misin? Oo, oy vallahi. Bana göre kolay değil bu oyun.
Ee, sakin ol, sen başarabilirsin.
Tamam. Ee, önce Şakir gitsin. <laughs> Hadi git sen. Aa, tamam. Ee, evet. Ortası galiba. Biliyorum. En kolay oyun bu. Şimdi aa, hiçbirini hatırlamıyorum. Oh, kaybedenlere geldim galiba. Sıra bende. Ve Canan, benimle geliyorsun. Tamamdır. Evet Canan, bak bakalım sağlam mı? Evet, sağlam değilmiş. E işte. Hadi gidelim, yol güvenli. E, yetişemiyorum. Neyse atlayacağım. Aa! Ya. Ne oldu Şakir? Ne haber Necati abi? Hmm, şurası galiba. Evet, şurasıdır. Şimdi. At şimdi beni. Tamamdır. Bir. İki. Anne ya, doğru olanı atsaydın. Aa, sen de mi geldin Canancığım? Hangi taraftı ya? Remzi, önden gideceksin, tamam mı?
Aa, tamam tamam, yalvarıyorum. Peki.
Olamaz olamaz, hangisi hangisi? Hızlı gidersen bir şey olmaz.
Galiba ben de kaybedenlere geldim.
Merhaba baba. Ne haber Remzi? Baba sen de mi kaybettin?
Evet. Aslında hep kaybediyorum ya.
Neyse. En azından çiftliğe atacağım. Affedersin Remzi. Ah. Kalktım kalktım. Tamam kalktım, bir şey yok.
Eh, sorun değil.
Eh, galiba bir tek Mirket kaldı. O da hala başlamadı. Evet. Şimdi güvenli mod devrede. Evet, tam bir hileciyim. Ama hileciler her zaman kazanır dostlarım. Eh, şöyle. Eh, şöyle. Şöyle. Eh, eh.
Evet, kazandım. Ama bu kadar mıydı? Ana, çamlar gitti ya. Ve doğru cevabı bulabilir misin yarışmasını kazananı takdim ediyorum. Altın madalyonun sahibi huzurlarınızda Mirket. <laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. yirmi üç Nisan yarışması aslında kolaydı. Çok güzeldiniz. Teşekkür ederim. Siz her zaman kazanırsınız. Evet ama yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yarışmasında tekrardan başlamıştım. Olsun, sorun değil. <laughs> Kazandım. Yuhu.
Mirket kazandı ama neyse.
Biz de seni takdim ediyoruz. <laughs> Evet. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Gözlükleri bakın. Devreye geçtim. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.